Merhaba arkadaşlar, Özgesamsun kanalına hoş geldiniz. Öncelikle videoya başlamadan önce abone olmayı, zili açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bugünkü konu, e, videomuzun konusunun içeriği geri dönüşüm. E, mutfağımızda kiler olarak kullandığımız bir dolabımız var. Fakat mutfak dolabımın renkleriyle uymuyor. O yüzden bunu boyamaya karar verdik. Beyaz renge boyayacağız. E, boyamızın markası Rich. Beyaz renge boyayacağız. E, vernik olarak da su bazlı parlak verniği kullanacağız. Boyamak için de bu şekilde bir tane rulo fırçamız var. Evet arkadaşlar, ilk önce köpüklü suyla dolabımızı bir güzel kirden pastan arındırdık. Daha sonrasında nemli bezle o ıslaklığı aldık. Şimdi boyadan önceki son aşama, e, sağda Atakancığımın yaptığı gibi e, nemli olan yerlerimizi bir güzel kuruluyoruz ki e, boya sürdüğümüzde ıslaklık olmasın. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rulo fırçamıza boyayı sürdük. Önce iç raflardan başladık ki kuruması zor olduğu için e, ilk oraları boyayalım, oralar önce kurusun diye. Kolay gelsin Atakancığım. Evet, şimdi Atalay'ın boyamasını göreceğiz. Evet. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, iç raflardan boyamaya başladık. Gördüğünüz gibi dolabımızın orijinal rengi bu. Bu da boyadıktan sonra daha ilk katı. Bunun üzerine bir kat daha geçeceğiz kuruduktan sonra. Bir de en son vernik geçeceğiz. Son halini de sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, dolabımızın birinci kat boyamasını bitirdik. Şöyle bir yakın çekim gösterelim. Komple e, iç dış ilk katımız bitti. Ee, sizin de fark ettiğiniz gibi renklerde biraz dalgalanmalar var. Ama ilk kat olduğu için o dalgalanmaların olması çok normal. İkinci katı geçtiğimizde komple tek renk beyaz olarak gözükecek ve son olarak da vernik atacağız. Bitmiş halinde göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi geldik videonun son aşamasına. Ee, bir kat boyamıştık, kurumasını bekledik. Sonra tekrar ikinci katı boyadık. E, dolabınız eğer koyu renkte ise bir üçüncü katı da geçebilirsiniz. Bütün katlarımız kuruduktan sonra e, gördüğünüz e, vernik ile şöyle bir kaba koyuyoruz. Sonrasında şu şekilde sünger bir rulo ile e, dolabımızın dışından başlayarak komple içlerinde, ben şu an vernikledim, sadece kurumasını bekliyorum. Şu an size dolabın son halini göstermek istiyorum. Komple verniklendi. Şu an sadece kuruyacak. Kapakları açık bir şekilde yirmi dört saat beklerseniz kafidir. Dolabımızın şu şekilde son halini gösterelim. Komple boyası bitti.